Onunla kafa yaptığın zaman bile sinirlenmedi, düşünsene. Çok etkilendim. <laughs>
Jambon ister misin?
Ya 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 ben domuz yemiyorum.
Yahudi misin?
Hayır, Yahudi değilim. Sadece domuza takılmıyorum, hepsi bu.
Nedenmiş o?
Domuz boklu bir hayvandır. Pis hayvanları sevmem.
Sosisine doyum olmaz. Jambonu damağa hitap eder.
Hey, lağım faresinin tadı da bal kabağı tatlısı gibi olabilir ama bunu bilemeyeceğim. Çünkü o pis orospu çocuğunu yemem. Domuzlar bokun içine düşer kalkar. Bu pislik demektir. Kendi bokuna karşı bile duyarsız olan bir hayvanı yiyemem ben.
Peki köpekler? Köpekler de kendi bokunu yer.
Ha, köpek de yemem.
Tamam da sence köpek de pis bir hayvan mı?
Köpeğe pis diyecek kadar ileri gidemem ama kirli oldukları aşikar. Ama köpeğin bir kişiliği vardır. Kişilikte kolay oluşan bir şey değil.
Ah, o zaman bu durumda kişilikli bir domuzun pis bir hayvan olmaması gerekiyor. Bu doğru mu? Anlamış mıyım?
Ha, burada çok etkileyici bir domuzdan söz ediyor olmalıyız. Yani bunun Miss Piggy'den on kat daha etkileyici bir domuz olması gerekiyor, değil mi?
<laughs> Aa, dostum çok iyiydi. Gerçekten iyiydi. Keyfin yerine geliyor gibi ha? Biraz önce çok ciddiydin.
Hı, yalnızca düşünüyordum.
Neyi?
Tanık olduğumuz mucizeyi.
Bence sen ve ben bir tesadüfe tanıklık ettik o kadar.
Mucize neye denir Vincent?
Tanrı'nın işine.
Peki o nedir?
Şey, e, Tanrı'nın imkansızı mümkün kılması. Ama sabah yaşadığımız şey bu değildi. Buna katılmıyorum.
Bak Vincent, önemli olan bu değil, görmüyor musun? Hareket noktan yanlış. Yani Tanrı kurşunları durdurabilir, bu kolayı Pepsi'ye çevirebilir, arabamın lanet anahtarlarını bulabilir. Böyle bir boku kendi değerlerine göre yargılayamazsın. Yaşadığımız şeyin bir mucize gibi görünüp görünmediği hiç önemli değil. Asıl önemli olan Tanrı'nın elini hissetmiş olmam. Tanrı müdahale etti.
Peki neden?
Beni düşündüren de bu işte ama bu şekilde devam edemem.
Ciddi olamazsın. Gerçekten bırakacak mısın?
Bu hayatımı?
Evet.
Evet. Kesinlikle.
Kahretsin. E ne yapacaksın peki?
Evet. Düşünüp durduğum şey de bu işte. İlk önce bu çantayı Marcellus'a teslim edeceğim. Daha sonra da dünyayı adımlamaya başlayacağım.
Ne demek adımlamaya başlayacağım?
Kung Fu'da Caine'in yaptığı gibi yani. Şehir şehir dolaşmak, insanlarla tanışmak, serüvenler yaşamak.
Bu dünyayı adımlama işine ne kadar devam edeceksin?
Tanrı beni olmamı istediği yere getirinceye kadar.
Ya bu olmazsa peki?
Sonsuza kadar sürerse sonsuza kadar beklerim.
Yani o dilenci verduşlardan mı olacaksın?
Yalnızca Jules olacağım Vincent. Ne eksik ne fazla.
Hayır Jules, sen serseri olmaya karar verdin. Aynı sokakta yatan ve dilenen diğer kokarcalar gibi. Şu çöp bidonlarında yatıp artıklarla beslenen dilenciler. Onların adı budur Jules. Onlara